Aydın geliyor da.
İki çocuğumu aldım, pazara gittim, geldim. E, poşetlerimi içeriye koydum, anahtarımı çıkarttım, içeriye taktım. Tam ayakkabımı çıkartırken çocuğum da kapıyı üstüme kilitledi. Ondan sonra çocuğum dedim kapıyı aç, ay anahtarı çıkart dedim, kapıyı aç dedim. Çık açamadı. Ya da dedim anahtarı çıkart dedim oğlum, balkondan at dedim. Biraz ağladı ağladı ondan sonra biraz da ben de biraz bağırdım oğlum dedim kapıyı anahtarı çıkart dedim kapıyı at. Baktım kendini atmaya çalıştım. Ayak sesleri geldi. Ben kendimi dışarıya attım. Balkonun oraya gittim. Baktım kendine ayarlıyor atacağım diye. Öyle çıktım milleti bağırdım artık. Çocuğumu öyle tuttu bir tane abi. Çocuk burada. Ben aşağıdan kendini atmaya çalışıyordu. Ayağını bir tanesini koydu gördüm. İkincisini koyarken kendi böyle tuttu bıraktı birden. O zaman bitti olay. Tam aşağı doğru geldi. Oraya düştü. Biri abi durdu ya. Araba zaten durdu orada. Çocuğum içerideyken, çocuğum düşerken bir tane çocuğum da içerideydi. Birisi geldi kapıyı kırdı da öyle kızımı aldım ben. Kapı da kırıldı zaten.
Evden çarşıya geliyordum. Ee, bir şamata oldu o Akçay kahvesinin önünde bir gürültü. Ne oluyor dedim. Durdum arabayla baktım çocuk, balkonda çocuk var. Hemen atladım aşağıya. Arabayı çektim. Oradan çocuk balkondan sarkmaya başladı. Etme gitme desek de balkondan sarktıktan sonra kendini salıverdi. O sırada tabii e, ikinci, üçüncü katın balkonuna kafayı vurdu. Bir mermere büyük ihtimalle kafayı vurdu. Oradan tekrar tentenin üstünden benim kucağıma düştü. Yani ben tutmaya çalışırken kucağını tenteden kaptık çocuğu, yere düşürmedik. Direkt hastaneye getirdik ve
Dükkanımın önünde geziniyordum. O sırada çocuğun annesi gürültüyle geldi. Dedi anahtar içeride kaldı. Kapı kilitlendi. Çocuk içeride. Bu arada çocuk balkona çıktı. Balkondan anahtarı at filan derken çocuk balkondan kendisini sarkmaya başladı. Geri gitmeye başladı. Bu arada bir telaşla biz sağa sola bağırışmaya başladık. Ee, bir şey altına tutalım, battaniye filan derken o sırada çocuk kendini saldı. Bu arada Ömer Zabıta'yla Ahmet Güner Bakırcı geldi. Kahvenin önündeki örtüyü altına tutarak aşağıya doğru geldi. Bu sırada çocuk kendini salmıştı zaten. İlk önce düştü balkonun mermer demirlerine. Daha sonra da aşağıya tenteye düşerek Ömer e, ve Güner, Zabıta Ahmet üçü birlikte tuttular çocuğu, yere düşmesini engellediler ve hastaneye götürdüler. Peşinden hastaneye gittik. Hastaneye sevk edildi. E, yüzünde, alnında düşmeden dolayı yaralar oluştu. Yapılan kontrollerde hayati tehlikesinin bulunmadığı anlaşıldı. Gece üç buçuk dört sıralarında tekrar geri döndü. Şimdi çocuğun sağlığı iyi. Ee, büyük bir kaza atlattık. Herkese geçmiş olsun.
Odun boşaltıyordum arabada. O on dakika sonra beni aramışlar işte. Ara- Geldim, çocuk e, hastaneye kaldırmışlar. Şu anda çocuğun ki şu anki durumu iyi.